Hatay'ın İskenderun ilçesinde belediyede uzun yıllar Sular İdaresi Müdürlüğü ve Belediye Başkan Yardımcılığı yapan merhum Hasan Hüseyin Çelik'in son yolculuğunda acılı ailesini sevenleri yalnız bırakmadı. İskenderun Belediyesi'nde başkan yardımcılığından emekli olan Hasan Hüseyin Çelik, bir süredir rahatsızlığı nedeniyle şehir dışında tedavi gördüğü hastanede 79 yaşında yaşama veda etti.
Allahu Ekber.
Yurt içi ve yurt dışındaki çocukları, yakınları bugün cenaze için İskenderun'a gelen merhum Hasan Hüseyin Çelik'in naaşı, öğle vakti Kaptan Mehmet Paşa Camii'ne getirildi. Oğulları Barbaros ve Fatih Çelik başta olmak üzere diğer aile fertlerinin acısını paylaşmak için, yakın dostları cenaze namazı öncesi cami avlusunda bir araya geldi. Kalabalık cemaat topluluğunun saf tuttuğu cenaze namazının ardından merhum Hasan Hüseyin Çelik için helallik alındı ve
Helal eder misin? Helal olsun. Bilhassa yakınları haklarınızı helal eder misiniz?
tabutu sevenlerinin omuzunda cami avlusundan cenaze aracına kadar dualar eşliğinde taşındı. Çankaya Asri Mezarlığı'nda gözyaşları ve dualar eşliğinde toprağa verilen merhum Hasan Hüseyin Çelik son yolculuğuna uğurlandı. Mezarlıkta cenazeye katılanlar aile fertlerine taziyelerini iletti.